Kütahya'da 2021 yılında 6.000'in üzerinde konut satışı yapıldı. İkinci el ev satışı 4.000 iken ilk satışta bu rakam 2.000 oldu.
Şu imzalar kısmına atarsanız.
Kütahya Tapu Müdürü Mesut Ölmez 2021 yılı konut alım satım rakamlarını paylaştı. Konut satışlarının geçen yıla oranla düştüğünü söyleyen Ölmez, bu yıl 6.671 ev satışının yapıldığını belirtti.
7600 tane konut satışı var 2020 yılında. 2021 yılında 6671 konut satışı yapılmış. Genel satışlarda bir düşüş var. Ancak ipotekli konut satışlarında ciddi bir artış var.
Konut satışlarının ipotekli ve normal satış olarak iki kategoride değerlendirildiğini söyleyen Ölmez, 2021 yılında 970 normal konut satışının gerçekleştirildiğini aktardı.
İpoteksiz konut satışlarında da şöyle rakamlar var. Geçen yıla göre bir düşüş var. O da biraz ekonomiden kaynaklı sanırım. Geçen yıl Kasım ayında 612 konut satışı yapılmış. Bu yıl içinde 2021 yılında 970 konut satışı yapılmış.
İpotekli konut satışlarında 2020 yılına göre artış yaşandığını belirten Ölmez şunları kaydetti.
Geçen yıl Kasım ayında, 2020 yıl Kasım ayında 115 tane ipotekli konut satışı yapılırken 2021 yılında 188 tane ipotekli konut satışı yapmışız. Bunu yıllık baza vurduğumuzda da 976 tane geçen yıl toplam konut satışı var ipotekli. Bu yıl içinde 1073 tane ipotek konut satışı yapmışız. İşte bunların içinde Kasım ayı için söylüyorum, 55 tane ilk satış varken, birinci el satışı varken bu yıl içinde 71 tane yapmışız ilk satışlar. Yani bu da bize geçen yılki ipotekli konut satışlarının bu yıl için yaklaşık %25, %30 oranında arttığını gösteriyor.
Web tapu uygulamasının hayata geçirildiğini söyleyen Ölmez, vatandaşların imza aşamasına kadar müdürlüğe çağrılmadığını kaydetti.
Şimdi web tapu diye bir uygulamamız var. Vatandaşlar artık bütün işlemlerini tapu dairesine gelmeden web tapu üzerinden çözebiliyor. Tapu kayıtlarını alabiliyor. Tapu senetlerini yazıcısından bastırıp kendisi çıktısını alabiliyor. Bütün işlemlerini web tapu üzerinden müracaatla birlikte başlatıp sadece imza aşamasına kadar hazırlıyor her şeyini. Biz imzaya çağırıyoruz.